Sizi kızımla tanıştırmaya geldim. <laughs> Selam herkese tekrardan. Bugün şimdiye kadarki bütün videolarımın en farklısıyla karşınızdayım. Bir kedi sahiplendim. <laughs> Kanalımda yeniyseniz, beni tanımıyorsanız ben Yağmur. Burada olduğunuz için teşekkür ederim. Videonun ilerisine geçmeden şimdiden abone olursanız çok sevinirim. Sizinle tanışmak ve kaynaşmak için çok sabırsızlanıyorum. <laughs> Ben kendimi her zaman köpek insanı olarak bilirdim. Köpekleri daha çok sever ve hani hayvan sahiplenecek olsam kediden ziyade köpek sahipleneceğimi düşünürdüm. İşler hiç öyle olmadı. <laughs> Şimdi size Gece'nin biraz hikayesini anlatmak istiyorum. Gece normalde bize Temmuz ayında geldi. Bize dediğim Toprak ve bana. Toprak bir gün yolda giderken arabayla iki tane köpeğin böyle başka bir arabanın lastiklerini, patilerini attığını, orada bir şeye saldırdıklarını falan görmüş. Onlar öyle görünce demiş ki burada kesin bir kedi var. Saklanmaya çalışmış. Korkmuş iki tane köpek. Sokağa mı attılar hayvanı, kendi mi kaçtı, kendi mi kayboldu bilmiyoruz. Toprak onu öyle görünce dayanamayıp almış arabaya. Eve götürürüm diye. Toprakların evinde bir tane kedisi var. Sarman normalde. O on yıldır onlarda. Ben Toprak'ı tanıdığım ilk günden beri Sarman haricinde evlerine sürekli kediler geldi gitti. Sokaktan hep onları sahiplendiler, yavruyken büyüdüler. Hamile olanlar vardı. İşte onlar doğum yaptı. Onlara baktık. Bazıları maalesef öldü, bazılarını işte sahiplendirdik falan derken çok kedi geldi geçti onlardan. Bu kediyi de annesi eve getir, hani bırakma demiş, o da kıyamamış. Eve gitti. Temmuz ayında normalde sahiplendirmek istedik, çok tatlıydı falan ama kimse almadı. Biz de kıyamadık tabii ki, topraklarda kaldı. Normal siyah sokak kedisi sanıyorduk. Hatta ilk gün Toprak benim yanıma gelirken o kediyi buldu. Arabada bizimle çok oynadı kedi. Biz de o gün hatta arkadaşlarımıza misafirliğe gidiyorduk. Arabada bırakmak zorunda kaldık ama camları falan açtık, suyunu verdik falan. Ama sürekli gözümüz orada tabii. Arada bir inip kontrol ettik falan. Neyse. O gün zaten arabada bizi manyak etti. Sürekli bir Toprağın kucağına, benim kucağıma gelip duruyordu falan. Yerinde durmuyordu asla. Neyse işte o gün eve gitti. Aradan işte aylar geçti falan. Büyümeye başladı. Ama o kadar tatlı olmaya başladı ki size anlatamam. Kulakları falan hep böyle, normalde bilirsiniz tekirlerin böyle diktir kulakları. Kulakları dik değil, böyle. Yüzü falan çok tatlı. Dedik bu kedi cins herhalde. Çünkü normal tekirlere benzemiyor. Ondan sonra Toprakların da bir taşınma mevzusu oldu. Yani onlar da taşınacak gibi oldular. Sarman'ı da tabii ki götürecekler. Sarman'ı tabii ki ayıramazlar. Ama hani kedilere üçüne birden bakmak çok zordu. Üçü birden diyorum çünkü bundan sonra bir tane daha geldi ya da tam tersi oldu. İki tane küçük, bir tane de sarman var evde. Ama ben buna kıyamıyorum. O kadar güzel ki. Toprak da işte hep diyordu işte birini size verelim falan. Annemin de hep astımı vardı. Doktor normalde halıyı bile yasaklamıştı. Ben hani İsterim ama hani annemin astımı var, onlar istemez falan şeyindeyim böyle. Toprak biz ikna ederiz falan oldu. Sonra işte bunların taşınmaları biraz böyle kesinleşmeye başlar gibi ben iyice üzülmeye başladım. Çünkü çok güzel yani anlatamam böyle alıp anlatamam yani size onu. Neyse ben artık kendi içimde zaten ikna oldum. Söylemeden getirecektim. Anneme söylemeden getirmedim. Annemin haberi var bir şekilde getirdim. O da hani heyecanlandı. Sevap olduğunu, işte Peygamber Efendimizin hikayelerini falan hep böyle o sıralar karşısına çıktı. Hep böyle Instagram'da video izlerken falan. Bu iyice ikna oldu kendi içinde. Ki tüh dedim getirseydim bugün falan oldum böyle annemle o konuşmayı yapınca. Neyse Toprak tamam dedi, yarın getireceğim falan dedi. O hatta gitti bizden. Annemle hala işte bunları konuşuyoruz. Annem de çok heyecanlandı. Annem heyecanlandığı için ben daha fazla heyecanlandım. Toprak gitti. Ben dedim bir internetten bakayım. Normalde ben şimdiye kadar hiç böyle Scottish'lerin ya da British'lerin siyahını görmemiştim. Var mı? Yani ondan bile haberim yok. Bakayım dedim. Siyah Scottish diye yazdım. Çıktı. Yani gecenin aynısı dedim. Bu kesinlikle Scottish ya da British artık hangisi ise. Toprak normalde söylemeyecektim bunu. Yani o görselleri atmayacak getirene kadar. Ama dayanamadım. O eve gidince işte bir araştık. Dedim ki sana bir şey söyleyeceğim dedim. E söyleyeceğim ama fikrini değiştirmeyeceksin dedim. Önce bir anlaşma yaptım. <laughs> Cins olduğunu düşünüyorduk ya dedim. Galiba gerçekten British ya da Scottish'miş dedim. Fotoğrafını attım. Toprak üzüldü. <laughs> Getirmeyeceğim ya falan yaptı böyle. Dedim saçmalama. <laughs> Anlaştık artık, annem bile ikna oldu. Ama mecbur getirecekti zaten. Çünkü Sarman'ın ağzından gidip yediği şeyi falan alıyordu. Bu Sarman bunu dövüyordu. Yani bunlar sürekli kavga ediyordu. Yani her türlü o kediyi mecbur verecekti bana. Diğer küçükle anlaşıyordu çünkü Sarman. Bununla anlaşamıyordu. Bu evet çok tatlı ama Sarman mı bu, bu mu deselerdi mecbur hani Sarman, çünkü onların kaç senelik kedisi yavruları. Allah'tan ertesi gün hatta ablamın doğum günü vardı. Toprak bize gelecekti. İş dönüşü ilk önce eve uğrayıp geceyi alıp bize öyle geldi ama gece geldi. Büyüklerin haberi var ama çocukların haberi yok falan. Onlara da sürpriz yapmak istedim. Gece geldi ama gecenin ne maması var, ne kumu var, ne işte tuvaleti var. Hiçbir şey yok gecenin. Yani Toprak geldi bir, bir saat onunla durduk işte evde. Bakalım ne yapacak işte falan diye. Hani yanında duralım istedik. Dedik pet shop'a gidelim. Acil ihtiyaçlarını alalım. Normalde gece gelmeden önceki gece ben var ya gece saatlerce böyle Trendyol'u gezdim. Tuvaletine bakıyorum, mama kabı bakıyorum, mama kabının altına paspas işte böyle mat falan bakıyorum. İşte oyuncağı, kolyesi, kolyesine kadar her şeyine böyle saatlerce baktım. Ama acil ihtiyaçlarını pet shop'tan almak istedim. Pet shop'tan almak zorundaydım. Çok her şey acele olduğu için o anları çekemedim. Tuvaletini, kumunu, mamalarını falan aldık. Pet shop'taki kadına da sorduk hatta, dedik ki biz bunun cins olduğunu düşünüyoruz. Scottish'lere falan çok benziyor dedik. Size göstersem siz de anlar mısınız dedim. Hanımefendi de sağ olsun bakayım dedi. Baktı, videosunu gösterdim. Evet dedi, hani bu tekir değil cins bu dedi.
British'e benziyor dedi ama hani belki büyüyünce işte Scottish'e de dönebilir. Tam emin olamıyorum ama cins bu dedi. <laughs> Allah'ım. Neyse biz işte aldık geldik mamasını, işte tuvaletini falan. Biz gelir gelmez ilk tuvaletini şey yaptık, kurduk. Tuvaletine girdi hemen. Yerini falan alıştırdım. Mamasını falan da benim odamda verdik. İlk ki hani nerede yiyeceğini, <laughs> tuvalete gideceğini bilsin diye. İlk akşam zaten ben daha yatmadan önce benim yatağımda aynı bu şekilde köşede yatıyordu. Yani bu şekilde köşede uyuyakaldı. Sabah uyandığımda böyle kaskatı kesilmiştim. İki bacağımın arasında iki seksen böyle uzanmış uyuyor. Ama o kadar güzel uyuyor ki size anlatamam. Hani şey de yapamıyorsun. Hareket de edemiyorsun. Rahatsız edeceğim, uyandıracağım falan diye. Hani bebek gibi o kadar güzel kokuyor ki zaten. Büyük ablamdan çok korkmuştuk. İşte annemin astımı olduğu için çok izin vermez falan diye şey yapıyorduk. Ama o bile o kadar çok sevdi ki zaten o akşam ablamın doğum gününe denk geldiği için gelişi herkes bizdeydi ve herkesle o gün tanışmış oldu. Büyük ablam bile o kadar sevdi ki en çok ondan korkarken herkes çok sevdi geceyi, bilmiyorum. Kediden korkan da, karşı çıkan da herkes çok sevdi. Hep öyle olur diye hep hikayeler duyuyordum. Gerçekten öyle oldu. Şimdi heyecanlı heyecanlı anlattım. Çok böyle üzücü bir kısmı var. Hala böyle içim acıyor. Şimdi gece bize geldi. Bir gün kaldı. Ertesi sabahında dedem benim yoğun bakımdaydı. Gecenin geldiğinin ertesi sabahı dedemin vefat haberi geldi. Biz o gün mecburen yola çıkmak zorunda kaldık. Evde kimse kalmadı. E dedik kediyi ne yapacağız hani? Toprağa diyorum hani size geri getirsem biz dönüşte alsak. Bir öyle düşündüm ama Toprak dedi ki hani ben de hani sarmanla biliyorum. Oradan tecrübeliyim. iki üç gün kalınca hani bir şey olmuyor. Mamasını suyunu bol koy. Hiçbir şey yapmıyor zaten. Hani kendi kendine takılıyor. Şimdi bize gelse dedi alışma süreci bir orada bir burada sıkıntı olur dedi. Ama nasıl içim el vermiyor. <laughs> Anlatamam. O kadar üzüldüm ki. Bütün gün onunla konuşuyorum. Bak diyorum kızım diyorum. Geldin buraya yeni biliyorum ama bizim gitmemiz gerekiyor. İki gün uslu usludur tamam mı yapıyorum. Ben hemen geleceğim. Anneciğim hemen gelecek falan. Ben sana gelince işte güzel mamalar yedireceğim, vereceğim falan yapıyorum böyle. Nasıl vicdan azabı çekiyorum anlatamam. Mecbur bıraktık evde. Tam böyle iki gün olmadan tekrar biz geri döndük zaten. Böyle kapıyı açtım. Benim odamın kapısındaydı. Böyle baktım, beni gördüm. Normalde miyavlamaz da. Miyavlayıp böyle sesi de çıkmıyor. Yavru ya hala. Böyle miyavlayıp geldi falan böyle direkt elimdeki her şeyi attım ve direkt ona sarıldım, böyle kucakladım falan. Sadece benim odam ve böyle salonu gezebiliyordu. Diğer her yeri kapatmıştık ve işte düşürebileceği, devirebileceği her şeyi kaldırmıştım. Çok şükür hiçbir şey olmamış. Kendisi de sapasağlamdı. Evde sapasağlamdı. Onun kargoları geldi. <laughs> Sizinle birlikte onları yerleştirelim istiyorum. Hep kendime mi oda yapacağım? Hep kendime mi alan yapacağım? <laughs> Toprağın dediğine göre gece yaşadı. Ben de. <laughs> Çünkü Her şeyini en ince ayrıntısına kadar o kadar aldım ki şu an prensesler gibi bakılıyor. Diğer evde hani üç tane kedi olunca kendisiyle birlikte yani böyle biraz şeydi. Ama burada şimdi tek başına olunca ve her şey yapılınca biraz böyle artık hareketlenmeye başladı. Ve çok <laughs> benim kızım. Ben şimdi bunu nasıl uyandırayım? Şunun tatlılığına, diline bakın. Bu dil ne? Bu dil ne deli? Çok kıyamıyorum ki uyandırmaya. Şimdi gecenin geldiği gün biz Pet Shop'tan dediğim şeyleri aldık. Diğer alacağım şeyler Pet Shop'ta yine vardı ama böyle çok beğenmediğim tarzdaydı. Ya fiyatları yüksekti ya işte modelleri çirkindi falan. Dedim ki tamam, ben aciliyeti olanları bugün alayım. Birazdan eve giderken de Trendyol'dan hemen dün gece beğendiğim şeyleri alayım dedim. Aynen öyle yaptım. İşte yatağını, paspasını, mama kabını, kolyesini aldım. Ama dediğim gibi işte ertesi gün biz yola çıkmak zorunda kalınca Allah'tan kargolarım yola çıkmamıştı. Daha sipariş alındı durumundaydı dördü de. Hemen adres değişikliği yaptım ve Toprakların evine söyledim. İki tanesi onlara gitti. Diğer ikisini ulaştıramamışlar. Onlar geldiği sırada Toprağın annesi evde yokmuş. Toprak da zaten bizimle birlikte gelmişti. Şu an sadece iki tanesi burada. Diğer ikisi geldiğinde onlara da tabii ki sizinle şey yapacağım. Ama heyecanlandım. O yüzden böyle bir önden videoya giriş yapmak istedim. Şimdi size gelen o ikili kargoyu göstereceğim. Bu bugün bu sabah bize geldi. Ben tabii videoyu çekene kadar, tabii Elif bilmiyordu video çekeceğimi. O da benden heyecanlı. Kendisi açmış. Kızıma şöyle bir yatak aldım. Yani aldım ama inşallah yatar. Çünkü kafasına göre hep benimle yatıyor. Ya da işte gidiyor bazen annemle yatıyor falan. Buramda yatıyor ya, anlatamam size. O kadar güzel ki ya, bir iç çekişi var insan gibi. Allah'ım, o kediye nazar değdireceğiz diye çok korkuyorum. İşte öyle olduğu için birazcık şüpheliyim yatıp yatmayacağından ama sizinle birlikte açalım istiyorum. Hemen yerine yerleştirelim. Hazır mısınız? Bakın. Çok güzel. Yastığı bile o kadar yumuşmuş ki kendisi gibi. Bakın. Çok sevdim ben. İyi ki bunu almışım. Normalde böyle kedi kumaşlı, sadece minderimsi olan yataklar vardı. İlk onlardan alacaktım. Sonradan hoşuma gitmedi. Odamla da güzel uyar dedim. Onların kumaşları böyle çok şeydi ve çok pislenir diye düşündüm. İyi ki bunu almışım. Bir de size kolyesini göstermek istiyorum. Bakın. Uyansa da hemen taksam ya. Baksanıza. Tam annesinin kızı. Bakın. Çok güzel. Biz bunu hatta şey sarman anlattım ya size. Sarmana da taktık. Sarmanı bile o kadar güzel oldu ki tam oldu. Çok beğendi Toprak'ta. Ben de Toprak'ınkilere de aldım hatta. Uyansa takacağım. O uyanana kadar şu yatağının yerine bir koyayım. Yatağımın yanına koymayı düşünüyorum. Ay, çok heyecanlandım.
Bakın benim yatağıma da o kadar güzel uydu ki. <laughs> Buraya koydum. Çünkü genelde benim yatağımda yattığı için buraya alışsın istedim. Yoksa şu an bakın gözükmüyor bile. Bence yeri gayet güzel oldu. Yatağıma doydu. Ne dersiniz? <laughs> Yatırayım mı seni yeni yatağına? He? Yeni yatağına yatmak ister misin? Uykun da var. Oo. Yat bakayım. Yat. Yat bakayım. Sevecek misin? Yat. Anneciğim, güzel kızım. Ben sana yatak aldım. Uy. Sevdin mi yeni yatağını? Yeni yatağını sevdin mi? Kolyeni de takalım mı? Gel bakayım. Bak. Pis, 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 pis. Ne güzel oldu kolyen. Bak. Ne güzel oldun sen. Araya girmiş gibi oldum ama ikinci günden videoya devam ediyoruz. Kargolarımızın hepsi artık geldi. Sadece ben değil, hepimiz o kadar heyecanlandık ki çok merak ettik ve aslında açtık, baktık. Hiç açmamışım gibi davranalım. Çünkü sizinle beraber açmanın da böyle heyecanını yaşamak istiyorum. Kargolarımız bunlar. Bunları açacağız şimdi. Çok heyecanlandım yine. En küçüğünden başlamak istiyorum. Bunu açmak zorundaydım zaten. Çünkü gecenin tırnaklarının bir an önce artık kesilmesi gerekiyor. Ve bu kargo geldikten sonra toprağın ilk geldiği gün hemen tırnaklarını kestik. Yani ne zor ne kolay kestik aslında. İlk başta biraz korktu. <laughs> Garibim, kıyamam. Toprak ensesinden hani şu şekil tutuyorlar ya. Yani veterinerler de öyle tutuyor biliyorum ama içim o kadar el vermiyor ki çok üzüldüm yavrum. <laughs> Ona, kızıma pembiş, tatlış bir böyle tırnak makası aldım. Hem de ışıklı. <laughs> Bakın şimdi. Böyle bir tırnak makası. Buradaki koruyucu bandını çıkarıp bir pillerini takacağım. Şurada bir ışık yanıyor, görüyor musunuz? <laughs> Çok anlaşılmıyor ama bu ışık gerçekten o kadar işimize yaradı ki. Tırnaklarının arasına kadar sanırım orada canlı dokusu varmış. Oraya çok dikkat etmemiz gerekiyordu. Ve korka korka böyle izledim. Toprağın tabii senelerce kedisi var. Hep kendisi kesiyor ama bayağı bir uğraştırdı kendisi sağ olsun. Neyse, devam ediyorum. Şu kargoyu açalım. Bunu çok bekledim. Bu en tatlılarından biriydi çünkü. Bunun içinde ne var biliyor musunuz? Açtığım zaman ilk dediler ki kase mi aldın?
Çeyizime kase alın, aldığımı sandılar. Şöyle standı olan, bakın böyle patileri olan yanında pleksi bir stand var. İçinde iki adet daha kutu var. Bu kutularda ne var? Onun seramik mama kabı. Mama ve su kabı. Bakın. <laughs> Geceye alışveriş yaparken aynı zamanda odamla uyumlu olsun diye çok baktım, araştırdım. Şöyle göstereyim. Bunun içine bu şekilde şöyle giriyor. Diğerini de açayım hemen. Bunu hiç açmamışım. Makas lazım, bir saniye. Bakın şimdi. Annesi gibi kendisi de süslü oldu. Her gören, her bir şey aldığımı gören diyor ki o bu kedi yaşadı ya. <laughs> Prensesler gibi bakılıyor. Çünkü annesi tarafından bakın. Bunları birazdan dolduracağız sizinle birlikte. Çok güzel değil mi? Şimdi bunun altına paspas almıştım. Paspası da tabii ki açtım. Aynı şey supla gibi. <laughs> Jüt suplalar gibi aynı. Kedi kulaklı bir paspas aldım altına. Şu paspasın güzelliğine bir bakar mısınız? Hepsini kendi odama uyumlu olacak şekilde aldım, farkındaysanız. <laughs> Son olarak veterinere gitme serüveni maalesef bu videoda olmayacak. Çünkü taşıma çantasını falan almamıştım. Bir de toprağın işlerinden ötürü uygun bir vakit bulamadık. Gideceğimiz yerde biraz uzakta. Ben bunu aldım. Ablamın eşi dedi ki nasıl bir şey aldın dedi. Böyle şeffaf olanlardan mı dedi. Evet dedi. Ablam dedi ki kedi de dedi kendisi gibi kokoş oldu <laughs> dedi. Bir an böyle şey sandım. Görüntü olarak güzel olan ama işte kullanım olarak kötü olan bir şey aldım falan sandım. Sonra işte kokoş lafını duyunca içim rahat etti. Plastik taşıma şeylerinden almak istemiyorum. Tuvaletlerine benzer. Ne gerek var? Bu da güzel olsun. Aynı fiyatlar zaten hemen hemen. Şöyle bir çanta. Siyah plastik. Hemen yapayım. Çok tatlı. Bunu alırken yorumlara baktığımda bayağı yaşı olan kediler bile gayet sığıyordu. Küçük mümsü gibi duruyor ama değil. Bayağı büyük. Bakın. Böyle şu şekil. Gelin hadi bunları yerleştirelim. Şimdi bunları yıkadım geldim. Ama ondan önce paspasını getireyim değil mi Gece? Bak annen sana neler aldı. Böyle mi koysam? Dur bakayım. Bunu böyle mi koysam? Bir çıkar mısın? Çık bakayım. Bunları da yerleştiriyorum. Böyle olmadı ya. Böyle yapacağım mecbur. Mamasını hemen koydum. Aşkım sen susadın mı? Dur şunu da koyalım.
Sen susadın mı aşkım? Oh yarasın. Sen onu iç, ben de diğer şeyleri halledeyim, olur mu? Bir çantasını merak ediyorum. Çantasının içinde nasıl duracak diye ona bakalım. Gece gel. İçine girsen seversin böyle şeylerin içine girmeyi. Bak. Gir. Anneciğim. Neredesin? Gözükmüyorsun bile. Hah, tam oldun. Kapatayım bakayım. Hı, kal orada. Sen orada yat bu akşam, tamam mı? Gözükmüyorsun bile videoda. Böyle taşıyabiliyorum gayet rahat. Gecenin şu an ağırlığı çok yok. Hem böyle elle taşıyabiliyorum. Aynı zamanda bir de sırt çantası için böyle askıları var. Onları ayarlamam lazım. Ana kucağı gibi böyle. Çok güzel. Öne takacağım. Gece gel bakayım. Gir içine. Bakın gece gözükmüyor zaten. Anneciğim bak. Bak orada kim var. Bak bak bak. Yattı kaldı orada manyak. Ne yapıyorsun? Annem. <laughs> Tuvaletini temizleyeceğim. Teşekkür ederim. Çık. Ve Gece Hanım'ın mekanı. <laughs> Bakın çok tatlı olmadı mı? Birazcık daha ortalıyım hatta. Yatağına emin olamadım. Normalde şuradaydı biliyorsunuz. Bir tekrar deneyeceğim. Yani çok emin olamamakla birlikte yatağı ya orada ya şurada kalacak. Emin değilim. Ama demek istediğim şeyi anladınız diye düşünüyorum. Bakın şu yatağımla gecenin eşyalarının uyumuna bakın. Bence gayet güzel oldu. <laughs> Odayı biraz havalandırmak için geceyi dışarı çıkardım. Çıkarmıştım. Şimdi içeri alacağım. Yaş mamasını vermek istedim. Normalde iki üç günde bir yaş mamasını veriyorum. Aslında günü geldi ama az önce mamasını çok kaçırmışım. Kuru mamasını. Geliyor gidiyor onu yiyor. Çok fazla yesin istemiyorum. Akşama doğru falan veririm yaş mamasını yani. Onu görünce zaten deli oluyor. Gel.
Bak. Beğendin mi? He? Anne sana neler almış ya. Bak. Annem. Annem. Annen sana neler almış ya. Beğendin mi aşkım? Oo. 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 Sen güzelliğimsin benim.
Evet, videomuzun artık sonuna geldik. Videonun sonunda, videonun en başında çekmiştim. Çünkü benim bebeğim uyanana kadar onu rahatsız etmek istemiyorum. Sizi Geceyle tanıştırmak için çok heyecanlanmıştım. Benimle birlikte burada heyecanımı paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Eğer ki yeni olmuş bir kedi annesine tavsiyeleriniz varsa mutlaka benimle yorumlarda paylaşın. <laughs> Bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.